Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu 10. Sınıf Matematik Yeni Müfredat 1. Tema Geometrik Şekiller konusunun altında yer alan sevgili arkadaşlar son konumuz olan sinüs ve kosinüs teoremleri olacak. Hızlıca hatırlatıyorum. Buraya oynatma listesi linkini bırakıyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bütün konu anlatımlarını sırasıyla bulabilirsiniz. Buradaki görmüş olduğunuz açıklamalarını da video sonunda yapacağım ayrıca. Ona da bakabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. MEB'e teşekkür ediyoruz çünkü MEB kaynaklarını kullanıyoruz arkadaşlar. Onların emeklerinin kağıda dökülmüş halidir bunlar. Benim de size önerim, önceliğiniz MEB kaynakları olsun. MEB kaynaklarından şaşmayın. Başka kaynakları da kullanabilirsiniz tabii ki ama öncelik MEB kaynakları. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sinüs ve kosinüs teoremlerine geldiğimizde önce bir sinüs teoremine bakalım. Öğretmenim bir sinüs teoremini daha önce öğrenmedik mi? Hani alan ABC eşittir 1 bölü 2 A çarpı B çarpı sinüs C değil miydi? Aradaki açı öğretmenim değil mi? Şöyle hatta şeyi de görelim. Değil mi? Şu A uzunluğu, şu B uzunluğu, şu da C. Ben bunları biliyorsam bir de bunu biliyorsam hop bunu bulabilirim. Arkadaşlar bu sinüslü alan bağıntısıydı. Bu başka bir şey, tamam mı? Sinüslü alan bağıntısı bu. Sinüs teoremi de başka. Sinüs teoremini şimdi tekstini okuyalım. Teoremin kendisi bu zaten. Diyor ki arkadaşlar, bir üçgende iki iç açının ölçüleri ve bir kenar uzunluğu bilindiğinde. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki iç açı bilindiğinde ben zaten üçüncüyü biliyorum demektir. Neden arkadaşlar? Toplamları 180 derece değil midir? Evet. Yani tüm açılar bilindiğinde. Arkadaşlar sadece bu yeterli değil. Neden? Çünkü bak 30, 65, burası da 85 galiba değil mi? Ben kendi şeyimle. 85. Arkadaşlar şimdi bak böyle ben sana trilyon tane üçgen çizebilirim. Çünkü neden? Bak ben bunu küçültsem, hop büyütsem parmağımla telefonda büyüt küçült. Büyüttüğümde küçülttüğümde bunun gibi sonsuz adet üçgen olur. Bunu belirli kılan arkadaşlar unique, yani tek başına belirleyen özelliği herhangi bir kenar uzunluğunu daha bilmek. Bir kenar uzunluğunu da bilirsem, örneğin bunu bildim. 5 santimetre diyelim. Böyle bir üçgen çizdim. Şimdi sevgili arkadaşlar bu üçgenin kaderi belirlenmiştir. B de C de bellidir artık. Ve bunları da ben diyor nasıl bulurum diyor. Şöyle bulursun Şimşekçiğim diyor. Bak sinüs teoreminde Köşeleri büyük harflerle adlandırdık. Köşelerin gördüğü kenarları da küçük A harfleri, B harfleri, C harfleri koyduk. Diyor ki BC uzunluğunu, yani A kenarını arkadaşlar A bölü sinüs A'nın bir oranı vardır. İşte bu oran B bölü sinüs B. Herkes sevgili arkadaşlar, her kenar gördüğü açıyla oranlanıyor. C bölü sinüs C'ye eşittir. Buyur sevgili arkadaşım, sinüs teoremi budur. Şöyle de diyebilirsin. Sen bu bağıntıyı bildikten sonra mesela şurayı kapattım. Bak şöyle bir eşitliğim var. Ben burada B'yi, C'yi, sinüs B'yi ve sinüs C'yi bilmiyorum ya. Herhangi 3 tanesini bilir isem ben buradan şeyi çıkartabilirim değil mi sevgili arkadaşlar? Diğer şeyi bulabilirim. Mesela B belli, C belli, sinüs B belli, sinüs C'yi bulabilirim. C belli, sinüs C, sinüs B belli, B'yi bulabilirim. Bunu demek istiyor şair. Normal şartlarda sevgili arkadaşlar biz bu iki açı ölçüsünü ve bir kenar uzunluğunu bilerek işte ek çizimler yardımıyla uzunluk bulabiliriz. Ama sinüs teoremi bize çok büyük fayda sağlıyor arkadaşlar. Ve her türlü, her çeşit üçgende de bunları kullanabiliyorum. Peki gelin bunu bir ispatını yapalım mı ya? Bak ispatını yapalım. İspatı da nereden yapacağız? Şuradan yapacağız. Tıp tıp tıp. Yine çizelim. Hatta bu sefer A, B, C diyelim. Bak A burayı gördü A. B burayı gördü B. Burası da C. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Öncelikle şunu bir yazalım. Biz sinüslü alan bağıntısını arkadaşlar alanda ne yazmıştık? Alan A, B, C. Ne dedik sevgili arkadaşlar? 1 bölü 2 mesela B çarpı C çarpı sinüs A dememiş miydik? Evet. Ya da 1 bölü 2 A çarpı C aralarındaki açı sinüs B demiştik değil mi? Ya da şu açıyı biliyor olabilirim. 1 bölü 2 A çarpı B aralarındaki sinüs C. Doğru mudur? Doğrudur. Bak sevgili arkadaşım şimdi ne yapacağız? Şunlar hepsi de alan değil mi? Evet. Bunlar aynısı birbirine eşit değil mi? Evet. 1 bölü 2 B çarpı C bunu yazdım. Çarpı sinüs A eşittir 1 bölü 2 A çarpı B çarpı sinüs C değil midir? Evet öğretmenim aynen öyledir. Çünkü ikisi de alandır. Bak sevgili arkadaşım her iki tarafta da çarpım halinde 1 bölü 2 1 bölü 2 var. Bunlarla bir vedalaş. Çünkü herkes çarpım halinde. Başka ne var? Bak B var. B'lerle de vedalaş. Harika. Bak sevgili arkadaşım sinüs A burada çarpım halinde. Buraya gönderdim. Sinüs A yaptım.
Gitti bu arkadaş buraya. Sinüs C de burada çarpım halinde. Onu da buraya aldım. Sinüs C bölme olarak aldım. O da gitti. Bak ne kaldı? C bölü sinüs C eşittir A bölü sinüs A. Aa, bu kadar kolay mıydı ya? Arkadaşlar bak ne görüyorsun? A bölü sinüs A eşittir C bölü sinüs C. Konu kapanmıştır. Aynı şekilde şu ikisini kullanırsan, hadi onu da yazalım hızlıca. 1 bölü 2 A çarpı C çarpı sinüs B eşittir 1 bölü 2 A çarpı B çarpı sinüs C diyelim. Güzel. Bak burada 1 bölü 2'lerle vedalaş. A'larla vedalaş. C'yi buraya aldım. Bak C bölü sinüs C eşittir B bölü sinüs B. Bu şeyleri anlıyorsun değil mi? Bak her iki tarafı sinüs B'ye böldüm. Şu öğretmenlerimiz öyle de anlatır. Ben burada çarpımı buraya bölme olarak gönderiyorum. Öyle anlatıyorum. Bak bu buraya bölme geldi. Bu da buraya bölme geldi. Hop bak bu da buna eşitmiş. Dolayısıyla A bölü sinüs A eşittir. Bunu bulduk. Bak bu da buna eşitse B bölü sinüs B o da eşittir C bölü sinüs C'dir. Anlaştık mı? Harika. Bunun geometrik ispatları da var arkadaşlar. Çemberde falan. Ama çember konusunda şu an siz yabancı olduğunuz için çemberde de çok güzel, çok şık bir şeyi var, ispatı. Çok da güzeldir. Anlaştık mı arkadaşlar? Harikulade. Sinüs teoremi budur. Bak buradaki ana fikir arkadaşlar iki tane, en az iki tane açıyı bileceğiz. Alfa beta. Bu zaten diğer açıyı da bildiğimiz anlamına gelir. Herhangi bir kenarı da biliyorsak burayı olur, burayı olur, burayı hiç fark etmez. Herhangi bir kenarı da bulduk mu sinüs teoremi arkadaşlar çalışır. Okey tomento. Nefissimo. Yani sevgili arkadaşlar iki açı ve bir kenarın bilindiğini gördük mü hiç affetmiyoruz. Şimdi kosinüs teoremine geliyoruz. Kosinüs teoreminde de sevgili arkadaşlar üçgen şeklindeki bir cismin iki kenarının uzunluğu ve bu iki kenar arasındaki açı ölçüsü bilindiğinde üçüncü kenar uzunluğunu ölçmeye gerek kalmadan hesaplamak mümkün. Şimdi sinüs teoreminde iki tane açıya ihtiyacımız vardı ya. He. Öğretmenim ya bir tanesini bilirsek mesela. Bak A, B, C. Şurayı biliyorum. C'yi biliyorum arkadaşlar. A'yı da biliyorum. Bir de bunların arasındaki şu arkadaşın açı ölçüsünü biliyorsak. Bak A belli, C belli, alfa da belli ise konu kapanmıştır. B'yi buluyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşın özelliği de budur. O da şudur. Bak burada ana fikir de şu. İki tane kenarı bileceğim. İki kenarı bildiğimde bunlara kol diyoruz, tamam mı? Bu kolları biliyorum. Bir de bu kollar arasındaki açıyı. Bitti. Mesela şu ikisini bilseydim burası olacaktı. Bu ikisini bilseydim burası olacaktı. İki kenarı bilince zaten mecburen bunlar birbirleriyle çakışmak durumunda, değil mi? Kesişmek zorunda. Aralarındaki açıda bilirsen diyor, sen bunu bulursun diyor. Bak şöyle bulursun diyor.
Burada A kare B kare şeklinde yapmış. Ben burada B'yi bilemiyoruz mesela. Böyle yazalım bak. B kare eşittir A kare artı C kare. Önce şu arkadaşların karelerini topluyorsun. Sonra bir şeyi çıkartıyorsun. Neyi çıkartıyorsun? 2 tane A çarpı C çarpı kosinüs alfa. Bunların arasındaki açıyı. Açının kosinüsünü. Anlaştık. Harikulade. Şimdi bak burada sonunda yazmış zaten. A kare dıbı dıp dıp, B kare dıbı dıp dıp, C kare de budur. Neymiş sevgili arkadaşım? Burada da iki kenarı bileceğim ve bu iki kenar arasındaki açıyı bileceğim. That's all. Bu kadar yani. Çok gayet açık. Bunun da bir ispatını yapalım değil mi sevgili arkadaşım? Çünkü ispatlar bizim daha çok benimsememize yardımcı oluyor. Ayrıca yine arkadaşlar ek çizimler yardımıyla uzunluk bulma teoreminde de normal şartlarda biz bunu ek çizimler yaparak da bulabiliriz. Örneğin bak mesela şöyle yapalım. Biliyorum, biliyorum ve biliyorum ya. Bunları biliyorum mesela. Şöyle yapabilirdik. Mesela şuraya ulaşırken biz şuradan bir dik indiririz. Tamam mı? Dik indiririz. Ben bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Trigonometrik bağıntıları bularak sevgili arkadaşlar ben trigonometrik değeriyle şu uzunluğu bulurum. Değil mi bak? Şuradan trigonometrik. Bu belli, bu belli. Burası da dik üçgen. Burayı da bulurum. Burayı bulan, burası da belliydi zaten. Şurayı da bulur. Bak belli belli. Bir Pisagor yaparsın burayı da bulursun. İşte bu uzun yol. Kosinüs teoremi sana bu yaptıklarını özetliyor bir nevi. Az şimşekçim diyor. Zahmet etme zaten buradan bulacağın sonuç senin budur diyor. Şimdi bak zaten ispatı yaparken ispatı da öyle yapacağız. İspatı da yapalım arkadaşlar. Bak çizdik bir tane ABC. Hatta bak bize adım adım gösteriyor. A, C, B. Bak kenarlar B, A ve C olarak adlandırdık. BH dik AC olacak şekilde B <laughs> köşesinden dikme indir. Arkadaşlar indirdim. Demek ki buraya H dememi istiyor. İndirdik mi? İndirdik. BH'ye H de diyor. Dedim. H dedim. AH'ye de X de dedim. HC uzunluğunu, şu uzunluğu arkadaşlar B ve X türünden yazar mısınız? Şimdi şuranın tamamı B kadar mı? Evet öğretmenim. O zaman burası B eksi X kadar olmaz mı? Evet. Bak burası bu kadar, burası da bu kadar. Tamamı da B kadar. Bunlar cepte mi? Cepte. Bak ne dedim? Eğer iki tanesi belli ise, değil mi? Ve şu açı belli ise dik indirerek de yardımcı çizgilerle bulabilir idik. Şimdi biz bunu ispat etmeye çalışıyoruz. Tamamız.
Şimdi arkadaşlar ABH üçgeninde H kareyi C ve X türünden elde ediniz. Arkadaşlar bu ne demek istiyor şair bana burada? Pisagor yap diyor. X kare artı H kare C kare değil mi? Evet. Yani burayı düzenlersen H kare eşittir C kare eksi X kare değil mi? Evet. Bu senin birinci denklemin olsun. Cepte mi? Cepte hocam. Diğer yandan sevgili arkadaşlar bu sefer de BHC dik üçgeninde bak şurada bak bu dik üçgenle bu dik üçgen arasında ortak nokta ne? H. Yine H kare cinsinden yazacağız. Burada da lafı uzatmıyorum. Bunun karesiyle bunun karesini topladığında bunu elde edersin. Velhasılı kelam H kare eşittir A kare eksi şu arkadaşın karesi. Değil mi? Çok güzel. Hemen şurada kenarda bunu alalım. Bak birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bunun açılmış hali o. Yalnız başında da eksi var. Şimdi bana diyor ki bu iki eşitliği sevgili arkadaşlar eşitle birbirine. Bu da ikinci denklem. Değil mi? Güzel. Şimdi 1 eşittir 2 yapalım. H kare H kare. C kare eksi X kare eşittir bu arkadaşa A kare. Şimdi başında eksi olarak yazalım. Eksi B kare. Eksi eksiye çarptı. Artı 2 tane BX oldu. Eksi çarptı. Eksi X kare. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar eksi x kareyi sağa atarsam bak eksi x kare eksi x kare. Toplu çıkarma çıkarma gitti bunlar. Toparlayalım bu arkadaşı. A kare burada kalsın. A kare. Şu ikisini de sola atıyorum. B kare artı C kare eksi 2 tane BX. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar neredeyse bitti. Şimdi daha düzgün görelim diye şuraya alalım. Ama hala bir x hikayesi var ya. Bu x'i de sevgili arkadaşlar şu arkadaşa alfa dersek. Tamam mı? Alfa. Bu arkadaş cinsinden yazalım ya da A diyelim ya burası A açısı olsun. Tamam. Şu x'i A açısı cinsinden nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Kosinüs değil mi? Bak kosinüs A x bölü c değil mi? X bölü c. Harika. Yani x ben sana zaten daha önce söylemiştim. X eşittir c çarpı kosinüs A. Yani bu artık böyle şeyler gördüğünüzde şu arkadaş hipotenüsün kosinüsüyle çarpı. Bu arkadaş da sinüsüyle. Yani H de mesela c çarpı sinüs A'dır yani. Ben x gördüğüm yere de bunu yazabilir miyim? C çarpı kosinüs A. Vallahi yazabiliriz. Şimdi toparlayalım. Bunu sola aldım. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 çarpı B çarpı x yerine de C çarpı kosinüs A yazıyorum. C çarpı kosinüs A. Sevgili arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Nur topu gibi bir kosinüs teoremi ispatınız oldu. Bak A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs A. Değil mi? Harika. Sen bunu sevgili arkadaşım antrenman olsun diye şöyle de yapabilirsin mesela bak. A, C ve B dedik ya. Şuradan indirirsin. Bak burayı H yap mesela. HA olsun bu da. Buradan da yine aynı şeyi yaparak sevgili arkadaşım örneğin şeyi bulabilirsin. İşte şu açıları kullanaraktan B kare eşittir bunu, C kare eşittir bunları da bulabilirsin. Anlaştık mı? Harikulade. Sevgili arkadaşlar, normal şartlarda bu konunun sana söyleyeceğimiz sinüs teoremi ahan da budur. Kosinüs teoremi de ahan budur. Tamam. İspatlarını da yaptık. İçimiz de rahatladı. Hemen özeti yapalım. Konuyu tamamlayalım. ABC üçgeninde A, B, C diye adlandırdık kenarları. A bölü sinüs A, B bölü sinüs C, C bölü sinüs C değerleri hep birbirine eşittir. Kosinüs teoremi de ahan da budur. Yalnız arkadaşlar kitabımızdaki testleri çözmeyi unutmuyoruz. Çok güzel uygulamalar var. Konumuz pekişsin. Tamam mı? Güzel. Şimdi şurada gösterdiklerimi, videonun başında gösterdiklerimi sana bir de hatırlatayım tekrarca. Konu anlatımlarının tamamen şurada konu anlatımları, ders kitabı çözümü, sınıf çözümü, örnek yazılar, MEB başka kaynaklarda yayınlarsa arkadaşlar hepsi kanalımda olacak Allah'ın izniyle. Videonun açıklamalar kısmında var zaten linkleri. Bunlar da eski şeyler sevgili arkadaşlar, testlerimiz ama eski dedim de bir iki yıllık yani daha taze taze bu kokuyor yani 2020'den sonraki testler bunların hepsi 22'den. Bunlar da çok işine yarar ha. Eski müfredat diye burun kıvırma. Burada da sevgili arkadaşım 11. sınıf konularında sinüs kosinüs teoremi çok çok kullanılıyordu. Tamam. Oradan da testleri çözebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.